Arkadaşlar Aydın Nazilli Cumartesi Yeni Mahalle Kapalı Pazar'ın içinden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün şöyle bir uzaktan çekimle başladım arkadaşlar. Afrika menekşelerimiz şöyle gösterelim. yüz yirmi beş efendim. Renklerimiz katmerli mor, katmerli pembe, karışık var. Şöyle ebruli renklerimiz var arkadaşlar. Bunlar yüz yirmi beş arkadaşlar. Burada mum çiçeklerimiz yüz seksen, verigatalı var, sarı var. Şöyle e, sarı var, bordo da var. Evet, bordolar da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar yüz yirmi beş. Levisyalarımız iki yüz. Şöyle kelebeklerimize geçelim efendim. Bugün çeşidimiz çok. Kelebek cananlarımız yüz elli, büyük boydur. Şöyle nasıl göstereyim? Hepsi çok güzeller arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ben üretim yapmadığı için kesmiyorum arkadaşlar. Ne geldiyse onu satıyorum. Kelebeklerimizin renkleri çok güzel. Sipariş vermek isteyenler erken versinler. Sonra geç kalıyorlar ve bitti oluyor. Sonra onlar da üzülüyor. Ben de üzülüyorum. Herkes çiçek sevsin. Çiçeksiz kalmasın. Çiçek girmeyen ev kalmasın. Balkon kalmasın arkadaşlar. İnşallah şöyle herkes mutlu edelim. Herkes mutlu olsun. Şöyle gösterelim efendim. Kelebeklerimiz renkleri harika. Hepsi harika. Bugün karşıda da var. İnşallah bayağı bir kelebek getirdim. Şöyle gösterelim. Bayağı bir kelebek getirdim inşallah. Şöyle satarız. Rabbim hayırlı nasipler versin. Kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Herkesin işi gücü rast gitsin inşallah. Burada da şöyle gösterelim. yüz yirmi, yüz yirmi. Bunlar yüz yirmi arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada dalyalarımız yüz elli. Bu rengi var, pembesi var. Şöyle renklerini gösterelim efendim. Şu şekilde. Bunlar yüz elli. Burası bahçe tipi de var, balkon tipi de var arkadaşlar. Dalyalar dibi patateslidir. Çok yıllıktır. Kelebekler de dayanıklıdır. Kelebekler alaca gölgeyi sever. Özellikle Nazilli için söylüyorum. Diğer iklimlerin içerisini bilmiyorum. Sıcakta alaca gölgeyi seviyor. Kelebek suyu seviyor. Sardunya suyu sevmiyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim efendim. Bunlar da yüz elli arkadaşlar. Şu şekilde. Rexlerimiz iki yüz yirmi beş arkadaşlar. İthal büyük boy. Şöyle gösterelim. iki yüz yirmi beş. Güllerimiz yüz yetmiş beş. Açelyalarımız üç yüz yetmiş beş. Şöyle büyük boy. İthal gül begonyamız iki yüz elli. Madagaskarlarımız üç yüz yetmiş beş. Şöyle buradaki orkide kokulu arkadaşlar. Çift dallarımız yedi yüz, tek dallarımız beş yüz var, beş yüz elli var. Değişiyor arkadaşlar.
Burada e, yerli kalanşomuz yüz lira, sarı var. Böyle şeker pembesi var ve beyaz mevcut. İtalyan yüz yirmi arkadaşlar. Turuncu, şeker pembe, sarı, beyaz fuşyamız mevcut. Ee, şöyle gösterelim efendim. Cam güzellerimiz katmerli yüz elli. Somon var, beyaz var, fuşya var arkadaşlar. Ebruli var. Bu şekilde kırmızı var arkadaşlar ve kırmızı beyaz var. Şeker pembesi var. Renklerimiz mevcut arkadaşlar. Ee, cam güzellerimiz yüz elli arkadaşlar. Çeşmelerimiz yüz elli. Arkada devamı var arkadaşlar. Burayı bitirince inşallah o tarafa geçeceğim. Açelyalarımız büyük boy üç yüz yetmiş beş. Bunlar iki yüz arkadaşlar. Tayland milleri. Şöyle e, iki yüz elli. Bunlar e, uzman pardon. Marantamız iki yüz elli. Geçen haftadan bu hafta almadım. Fiyatlar yükselmiş. Şu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu üç yüz elli. Bunlar iki yüz elli. Şöyle göstereyim efendim. Tırlandisyalarımız. Bunlar e, dört yüz arkadaşlar. Sağ Allah razı olsun. Hoş geldin abi. Bunlar dört yüz. E, bu da e, galalarımız var. Şöyle gösterelim. Bunlar dört yüz. Bunlar altı yüz elli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu dört yüz elli. üç yüz elli. Önceden olanlar hani daha uygun. Yeni gelenler. Starliçemiz yüz yirmi beş. Şöyle bunlar var. yüz yirmi beş. üç yüz yetmiş beş. Evet, şurası çift dal arkadaşlar. Gösterelim. Burası yedi yüz. Şöyle gösterelim renklerimize. Şu ikisi kokuluydu. Dün aldığımda kokuyordu. Şu baştan ikisi. Burada fil kulakları şunlar yedi yüz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Deve tabanı şu ikili büyük boy yedi yüz elli. Buradaki tek dallarımız beş yüz. Fiyat değişeni söyleyeceğim. Gül begonyalarımız yüz elli. Şamalarımız yüz yirmi beş. Salon çamlarımız iki yüz. Siyah siyamlarımız sekiz yüz. Lilyumlarımız üç yüz. Bunlar yüz yirmi beş arkadaşlar. yüz yirmi beş şöyle gösterelim. Siyahlar yüz on. Bunlar yüz lira arkadaşlar. Bunlar yüz lira. Monstera Monkey iki yüz olur. yüz elli, yüz elli, yüz elli. Şöyle gösterelim. Şunlar yetmiş beş arkadaşlar. Bu tarafı bitirince mavişlerimiz yüz on lira. Şöyle üç adet var. Burası şöyle gösterelim. Sukulentlerimiz elli efendim. Burada beş buçukluk saksıda kaktüs sukulentlerimiz elli. Maymun kuyruğu, tesbihlerimiz, çeşitlerimiz var efendim.
Şöyle gösterelim. Şu şekilde. Burada parça parça olduğu için inan ki çok çiçek var ama parça parça en güzel Karacasu'da sergileyebiliyorum ürünümü. Ve de e, salı pazarında, salı pazarı da sakin oluyor. Şöyle gösterelim. E, bunlar iki yüz arkadaşlar. Şöyle bunlar iki yüz. Şu şekilde gösterelim. Burası iki yüz, yüz elli, yüz elli, yüz elli, yüz elli arkadaşlar. Burada lalelerimiz beşli soğan iki yüz, dalyalarımız yüz elli, devamını göstereceğim. Bu begonyalarımız büyük saksı yüz elli. Şu da yüz elli arkadaşlar. Açelyalar yerli yüz elli. Evet, şuradan. Orman gülümüz var yedi yüz elli kırmızı. Şöyle gösterelim. Deve tabanlarımız iki yüz elli. Homayamız beş yüz. Buradaki begonyalarımız yüz seksen, yüz elli, iki yüz arkadaşlar. Bunlar beş yüz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlar beş yüz, mavi bin yüz. Şunun, şu tek dallar beş yüz elli arkadaşlar. Şöyle Alaska fil kulaklarımızı gösterelim. yedi yüz. Burada façiralarımız var. iki yüz yetmiş beş. Sıkasımız bin yedi yüz. Difenbafyalarımız dört yüz yirmi arkadaşlar. Antalyumlarımız var. Bunlar beş yüz. Şöyle gösterelim. İthal. Bunlar beş yüz. Şimdi kelebekleri göstermiştim. Tezgahın arkasından şöyle kauçuklarımız üç yüz. Margarita sekiz yüz elli var. Şöyle antaryum büyük boy var arkadaşlar. Şefloramız üç yüz. Şöyle bu tezgahın arkadan görünüşü arkadaşlar. Bugün katmerli mor, katmerli pembeli beyazlı e, petunyam geldi. İki renk geldi arkadaşlar. Evet, burada da Medine gülümüz var. Medine gülünü unuttuk. Şöyle rengi arkadaşlar. Bu yedi yüz elli. Dalyalarımızı göstermiştik. Ee, kelebek cananlarımız. Kelebek cananlarımızın buradan devamı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Renkler harika arkadaşlar. Ee, tezgah sığmadı, kasalarda kaldı. İnşallah Rabbim bugün hareketli, bereketli, bol kazançlı bir gün olur. Katmerli şöyle gösterelim. iki yüz elli. Şöyle kelebeklerimizin devamı. Dalyalarımız yüz elli arkadaşlar. Her yerde göreceksiniz çiçeklerimi parça parça. Çeşmelerimiz yüz yirmi arkadaşlar. Bir daha bu şekilde büyük gelir mi bilmiyorum. Bunlar çok yıllıktır. Şöyle gösterelim. yüz yirmi. Bu şekilde kırmızı, beyaz, pembemiz var. Bodrumlarımız yüz yirmi arkadaşlar. Şöyle renkler harika. Çok güzeller. Şöyle gösterelim. Evet, bodrumlarımızın renkleri çok güzel. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Begonvillerimiz iki yüz elli. Belirli bir boyutu olanlar iki yüz elli arkadaşlar. Çok büyükler. Hem kargo olmaz. Onların fiyatları farklı. Belirli boyutta olanlarda sarı var, turuncu var, beyaz var, pembe var, kırmızı var arkadaşlar. Onlar iki yüz elli.
Sakız sardunyalarımız yüz elli arkadaşlar. Şöyle devamlı göstereceğim. Fırçalarımız yüz yetmiş beş, leylaklarımız yüz yetmiş beş. Şöyle sardunyalarımız, renkler artık sardunyalar bitiyor yavaş yavaş. Renk seçeneği fazla kalmıyor. Şöyle gösterelim efendim. Sakız sardunyada şöyle lila var. Beyaz var arkadaşlar. Şöyle bordo beyaz var. Koyu pembe var. Şöyle renklerimiz bordo şöyle mevcut arkadaşlar. Melisalarımız yüz yetmiş beş. Mor salkımlarımız var. Bunlar da şöyle gösterelim. Bu şekilde. Bunlar da yüz yetmiş beş olur. Bunlar arkadaşlar beş yüz. Nasıl kargo olur onu bilmiyorum ama çok güzeller. beş yüz belki bilmiyorum yani gerçi bunlar meyveli şu anda ama şöyle. Evet, bonsailerimizi sattık, tekrar getirdik ürünlerimizi. Bunlar dış mekanda oluyormuş arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşım bilgilendirene. Kışın yaprak döküyormuş, ağaç gibi büyüyormuş. Baharın uyanıyormuş arkadaşlar. Soğuk etkilemiyormuş. Şöyle gösterelim bonsailerimizi. Onlar yedi yüz. Bu beş yüz arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. Bunlar beş yüz. Karanfillerimiz yüz yirmi. Şöyle. E, erikalarımız iki yüz. Gardenyalarımız ithaldir arkadaşlar. Ee, şöyle bol tomurcuklu, yani ithal e, geçen seneden kalma biçkindir yani. Hani taze değil, biçkindir. iki yüz. Limonlarımızı söylemiştik zaten. Ee, fidelerimizle devam edelim. Petunyalarımız şu şekilde. Fidelerimiz elli. Yerli karanfillerimiz, aslan ağzılarımız şu şekilde efendim. Bu da Mondevilla'nın sarısı arkadaşlar. İri açan sarı iki yüz. Şöyle gösterelim. Burada yine fidelerimizin devamı. İpeklerimiz, petunyalarımız. Evet, özel türlerimiz iki yüz. Bu da özel tür bir kelebek. Küçük çiçek açıyor. Bu da e, çınar sardunyanın pembesi. Pembesi biraz daha bodur oluyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim efendim. Buradaki sardunyalarımız iki yüz, devamı ileride. Ortancalarımız üç yüz yirmi. Bunlar çok tomurcuklu arkadaşlar. Bayağı bir tomurcuklu. Büyük saksı. İthalden yerli üretim. Burada Madagaskar Yasemini üç yüz. Burada Yıldız Yasemin, Ful Yasemin var yüz seksen. Şöyle ortancalarımızın devamı. Ortanca soğuğu sever, dayanıklıdır. Kışın yaprak döker, baharın uyanır. Begonyalarımız yüz elli. Bu kılıçlarımız yüz elli. üç yüz elli. yüz elli. Bu e, dua çiçeklerimiz. Benjaminimiz yüz elli. E, yıldızlarımız yüz elli arkadaşlar. Bu şey yüz elli. Onun alışı farklı. E, kalıcı çiçeklerimiz yüz yirmi arkadaşlar. Beyaz var. Kiremit rengi var. Koyu pembe var. Şakayıklarımız var. Ayçiçeğimiz yüz elli.
Şu şekilde deve-, devam edelim. Hüsnü Yusuflarımız, minelerimiz, karanfillerimiz. Şöyle gösterelim efendim. Maçulatamız iki yüz yirmi. Bu şeyler iki yüz arkadaşlar. Dikensiz. Şöyle koyu pembe. Bunlar iki yüz. Özel tür sardunyalarımız iki yüz. Şunun arkadaşlar e, açmışı bu şekilde komple açtığı zaman güzel oluyor. Hepsi top açtan. Hepsi birden açtığı zaman güzel oluyor arkadaşlar. Şu an hepsi açmasını beklemeden getirdiğim için tam net gözükmüyorlar. Küpelilerimiz yüz yirmi arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Minelerimiz. Bu minelerimiz var. yüz yirmi. Şöyle yine fidelerin devamı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Çelebilerimiz. Burada yine gül sardunyamız var. iki yüz. Şeker begonyamız yüz elli. Çınarlar yüz seksen. Bunlar e, selikalarımız. Şöyle gösterelim. iki yüz efendim. E, burada hanım elimiz var. Arap yaseminimiz var. Dağ çileğimiz var. E, kirazımız, cen-, e, cennet elmamız, can eriğimiz, çarkı feleğimiz var. Çarkı felek de soğuktan etkilenmiyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim efendim. Bu şekilde on bir aylarımız. Ee, burada mercan köşklerimiz, cam güzellerimiz arkadaşlar. Bu tarafa geçelim. Burada sihirbaz güllerimiz iki yüz. Oya ağacımız iki yüz elli arkadaşlar. Ee, lila. Sihirbazımız şöyle göstereyim iki yüz. Bunlar renk değiştiriyorlar. Ortanca bunlar yüz elli. Normal güllerimiz yüz elli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ee, burada kartoplarımız var. iki yüz elli büyük boy. Yine burada kel-, e, Bodrum papatyasının fideleri var arkadaşlar. Rozetlerimiz. Şu şekilde çileklerimiz. Burası karışık. Küpeli fidelerimiz arkadaşlar. Burada mezem var. Acem borusu, şey, acem halısı diyoruz. Burada gelin tellerimiz, sarmaşık güllerimiz. Pomponun beyazı, kır-, sarısı mevcut. Şöyle, e, poligalamız yüz elli, limon melisamız yüz elli. Burada çekirdeksiz sultaniyelerimiz var. Şöyle gösterelim efendim. Burada yine, e, kadife, yani çelebi kadifenin iri olanı var. Japon gülü arkadaşlar kırmızı var. E, sarı olması lazım. Bu evet sarı. Bu da dış mekan bitkisi arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Dün güneşte öyle bir güzel kokuyor ki bu soğuk sıcak etkilemiyor arkadaşlar. Bu ben bildiğim bile dışarıdaydı. Öyle soğuğa dayanıklı bir bitki. yüz elli arkadaşlar. Japon gülün şeker pembesi var. Burada kanayan kalp kızılay çiçeği kırmızı pembeli var. Onlar üç yüz yirmi. Gazanyalarımız var arkadaşlar. Petunyalarımız var. Hercailer yılın son hercailer arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın.